on yedi Haziran Cuma günü okullar kapanıyor. Okulların kapanmasıyla birlikte yurdun büyük bir bölümünde hareketlilik yaşanacak. Yazlı olanlar yazlığına, memleketi olanlar köylerine, olmayanlar ise şehir içinde günübirlik, kamp, deniz ve piknik etkinlikleriyle yaşama devam edecek. Dilerseniz en yakın tarihte gerçekleşecek olan etkinliklerin sunumunu bir an önce başlatalım. Mavi Trek on sekiz Haziran Cumartesi günü Kaynarca Çifte Çınarlar Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Mavi Trek. Sizler Mavi Trek etkinliğine katılmak isterseniz bölgede on üç kilometre doğa yürüyüşü gerçekleştirmiş olacaksınız. Grubun toplanma noktası on on beş tarihi On Çeşmeler önü olaraktan belirtilmiş. Mavi Trek grubunun bir gün sonrası yani on dokuz Haziran Pazar günü Kuş Gözlem Kulesi Garipçe Rumeli Feneri Doğa Yürüyüşü etkinliği yapılıyor. Yapılacak olan etkinliğe sizler katılmak istediğiniz takdirde bölgede on dört kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Grubun toplanma noktası on bir kırk beş Hacı Osman metrosu çıkışı. Green Trek diyoruz. on sekiz Haziran Cumartesi günü Şile Karakirazlı köyünden Beykoz'un köylerine on sekiz yirmi kilometre doğa yürüyüşü yapabileceğiniz farklı bir etkinlikle sizlerle birlikte olacak Green Trek. Grubun toplanma noktası Üsküdar Marmaray. Sabah saat sekiz otuz dokuz saatleri arasında bulunmanız gerekiyor. Tek Trek Trekik. on dokuz Haziran Pazar günü sepetini al gel. Yalova köyleri Kiraz, Dut etkinliği ve doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Tek Trek Trekik. Sizler Tek Trek etkinliğine katıldığınız takdirde aynı zamanda bölgede on kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Trik Trek Trekik. on dokuz Haziran Pazar günü Habibler Pirinççiköy Göktürk Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Trik Trek Trekik. Sizler grubun etkinliğinde yer aldığınız takdirde bölgede on altı kilometre doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Trik Trek grubu da sabah onda Topkapı Habibler tramvay durağında toplanıyor. Bilginiz olsun. Gün doğarken gezginleri on dokuz Haziran Pazar günü İnönü ve Ercuva Yaylası doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Gün doğarken gezginleri. Sizler grubun etkinliğine katıldığınız takdirde aynı zamanda bölgede on bir kilometre yürüyüş yapmış olacaksınız. Boy Trek etkinlikleri. Evet, yirmi altı Haziran Pazar günü Tacirli Köyü doğa yürüyüşü ve kiraz toplama etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Boy Trek grubu. Boy Trek'in farklı bir etkinliği ise dokuz on iki Temmuz tarihleri arasında Bayramda Dalyan Çadır Kampı etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Boy Trek yürüyüş grubu. Latife ile geziyorum. on sekiz on dokuz Haziran tarihleri arasında köy festivali kampıyla sizlerle birlikte olacak Latife ile geziyorum. Lotus Trekking grubuna baktığımızda ise yirmi bir Haziran Salı günü Tosya Doğa Sporları ve Sanat Festivali etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Lotus Trekking. Dere, tepe, her yere. Evet, dere tepe her yere yirmi beş yirmi altı Haziran tarihleri arasında Bilecik ve köyleri kiraz toplama ve köy eğlencesi etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak. Dere tepe her yere. Şeyh Edebali Türbesi, kiraz toplama, doğa yürüyüşü, köy eğlencesi, Göl Pazarı ve Osmaneli bölgelerinde doyasıya gezmiş, eğlenmiş, aynı zamanda yürüyüş yapmış olacaksınız. Zannedersem grubun otobüsünde iki üç kişilik boş yer olduğu söyleniyor. Evet, dilerseniz daha önce sunumunu gerçekleştirmiş olduğum etkinliklerin bir nevi tekrarını yapalım. on sekiz Haziran Cumartesi günü gerçekleşecek olan daha önceden duyurusunu yapmış olduğumuz etkinlikler. U-Dogs, evet, U-Dogs'a baktığımızda geleneksel Kiraz Seferi İznik etkinliğiyle aynı zamanda on bir kilometre yürüyeceksiniz. Kamp Trek İğneada on sekiz on dokuz Haziran tarihleri arasında Longozlar Istranca Ormanları kampıyla sizlerle birlikte olacak. Rota bizden Tacirler Köyü Doğa Yürüyüşü ve Kiraz Toplama etkinliği, Trekking Turkey Pürenli Yaylası Hiking etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak gruplardan bazıları. Şimdi gelelim on dokuz Haziran Pazar günü gerçekleşecek olan etkinliklerin tekrarına. Chapter Trekking, Kızılkaya Göller Bölgesi Doğa ve Mangal Keyfi, aynı zamanda Deniz Keyfi etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Chapter Trekking. Sizler Chapter etkinliğine katıldığınız takdirde aynı zamanda on üç kilometre Göller bölgesinde doğa yürüyüşü yapmış olacaksınız. Boy Trek Erciyova, İnönü Yaylası Saklı Yayla için çilek toplamaya gidiyor. Work Working Çiftlikköy kahvaltı keyfi, aynı zamanda mangal keyfi ve doğaçlama, yani güzel bir yürüyüş Çatalca bölgesinde sizleri bekliyor. Gezen Trek'e baktığımızda ise Mahmut Şevket Paşa Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Gezen Trek. Evet sevgili dostlar, benim sizlere an itibariyle etkinlik sunumum son bulmuş oldu. Öncelikle her fırsatta söylüyoruz, köylümüze destek olun. Bugün elime ulaşan bir mesajı, S M S'i ben sizlerle paylaştım. Yani kiraz üreticisi olan bir beyefendinin feryadını kendi sosyal medya hesaplarımda size aktardım. Ne diyoruz her zaman? Köylümüze destek olun. Köylümüzün üretmiş olduğu ürünleri sizler sevdiklerinizle paylaşın. Ne diyoruz aynı zamanda sizlere? Gruplarınızı kendi sosyal medya hesaplarından takip edin. Her zaman hatırlatıyoruz. Bazı etkinlikler iptal oluyor. Bazı etkinliklerde ise katılımcı sayısı yüksek olduğundan dolayı araçlar büyüyor veyahut ikinci araç açılmış oluyor. Öncelikle sunumunu gerçekleştirmiş olduğum etkinliklere katılacak olan sizlere, ailenize, tüm sevdiklerinize sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Katılmış olduğunuz etkinliklerde bir parça da olsa benim katkım varsa veyahut grupların katkısı varsa benim için en anlamlı mesaj budur diyorum ve kapanış diyoruz. Siz doğa dostlarına, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın diyorum, dostça kalın diyorum, sağlıkla kalın diyorum.